Üniversite T V ekranlarına hoş geldiniz. Sağlıkla programı ile karşınızdayız. Stüdyomda diyetisyen Zeynep Başak Köse var.
Aynı zamanda aşçılık da okudum. Hedeflerim arasında aşçılık yok. Sadece diyetisyenliğe birazcık daha katkı sağlayabilmek için, işin mutfağını öğrenmek için okudum. Öğrencilere de tavsiye ederim aynı anda okumayı. Onun dışında çok yeni bir işim oldu. Geçen haftalarda köşe yazarlığına başladım. Beslenme ile ilgili. Haftada iki kere yerel bir gazetede beslenme hakkında yazılar paylaşıyorum. Diyet günlük olarak almamız gereken besinlerdir aslında. Su diyeti mesela kabak detoksu yapıyorlar. Aç kalarak da zayıflayabiliriz ama mühim olan burada zayıflamak değil, sağlıklı bir şekilde kilo vermek. Benim de küçük danışanlarım oluyor. Anneler ilk başta korkuyor diyetisyene götürmeyi. Çünkü alışmışlar ya hani diyet, kısıtlama, bir şey yememek, aç kalma, korkuyorlar. Bana diyorlar hani bu fazla değil mi diye. O yüzden diyetisyene gitmekten korkmasınlar. on üç yaşındaki genç kızlarımız benim kilom bu, boyum bu, sizce iyi mi diye. Bunu takip edip bir psikoloğa, bir uzmana götürmeleri gerekiyor. Çünkü on üç yaş bunun için çok erken. O yüzden velilerin birazcık bu konuda elleri üstünde olmaları lazım gençlerin.
Yayınımızın sonuna geldik. Bir sonraki programda görüşmek dileğiyle. Sağlıkla kalın.